Merhaba arkadaşlar. Bugün tarihi Sille köyündeyiz. Eski bir Rum köyü burası. Gelin hadi hep birlikte gezelim.
Arkadaşlar şöyle yukarı doğru ilerliyoruz. Konya'nın Sille köyüne geldik. Aya Elena Kilisesi'ymiş aşkım orası bak. Ak Cami, Çay Cami, Mezar Yaka Cami. Buradaki camiler de arkadaşlar Selçuklu kalıntısı. Burası Ak Cami'ymiş arkadaşlar.
Yapılış tarihi bin iki yüz seksen. Bayağı eski bir cami.
Arkadaşlar bu köydeki camilerin çoğu Selçuklu eseri. Belli zaten. Ahşap bu şekilde yapılıyor. Daha önce de birçok Selçuklu camisini sizlere paylaşmıştık. Ama tabi restorasyona uğramış. iki bin on üçte olmuş. Bayağı güzel gözüküyor. Selçuklu camilerin ortak noktası ahşap işlemeli oluyor. Kubbesi çatı şeklinde oluyor. Normal ev çatısı gibi. Şöyle de içi arkadaşlar. Minberi çok güzel.
O zamanki ahşap işlemesi gerçekten harikaymış. Selçuklu camileri çok özenli ve ihtişamlı gözüküyor arkadaşlar. Yani hep öyle denk geldi. Ne kadar Afyon'da da gezdik. Şu an Konya'dayız. Sivas'ta keza öyle. Ankara'da birçok Selçuklu'dan kalma eser var. Hemen hemen çoğu aynı şekildeydi. Şuradan başka bir güzergah kullanabilir miyiz? Öbür taraftan çıkalım. Haydi arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkeolojik verilere göre bölgede yerleşim tarihi Neolitik çağda başlamış görünüyor. Roma ve Bizans döneminde Kudüs yolu üzerinde yer aldığı için önemli bir dini merkez olmuştur. Hristiyanlığın ilk yıllarında havarilerden Aziz Paul ve arkadaşlarının Konya'ya geldikleri, dinlerini yaymaya çalıştıkları baskılar karşısında da baskılar karşısında da Sille civarındaki dağlara çekildikleri düşünülmektedir arkadaşlar. Çok eski, altı yüz yıllık tarihe sahip bir köydeyiz arkadaşlar. Bayağı eski. Arkadaşlar, Selçuklu döneminde de Osmanlılar devrinde tarihi İpek ve Baharat yolu bu yol üzerinden geçtiği için önemini hiç kaybetmemiş bu köy.
Merhaba. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Tamam.
Bu alanda da işte yemek yiyebileceğiniz, oturabileceğiniz yerler, kafeler var arkadaşlar.
Arkadaşlar burası cıvıl cıvıl.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hayırlı günler abi. Şöyle teras katından misafir edelim. Güzel bir kahvaltı.
Buraya gelip genelde kahvaltı yapıyorlar arkadaşlar.
Merhaba, günaydın. Şöyle boş şeylerimiz var. Buyurun, niye abi?
Arkadaşlar karşıda da mağaralar var. Karşıda tepede gördüğünüz gibi.
Evet.
Şurada yine eski bir cami gözüküyor. Ona da bir bakalım.
Arkadaşlar normalde bu köy Rum nüfusu fazlaymış ama bin dokuz yüz yirmi üç yılında yaşanan mübadele esnasındaki buradaki Hristiyan inancı sahip nüfus Yunanistan'a gönderilmiş. Sille'ye de Kozana ve Florya bölgelerinden Müslüman nüfusu getirilmiş. Arkadaşlar.
Cami çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Evet. Git yaklaş.
Arkadaşlar Çay Camii burası da.
Arkadaşlar cami yine az önce bahsettiğim gibi Selçuklu kalıntısı. Çok hoş. Aynı mimaride. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Köprü dikkatimizi çekti. Diğerleri gibi değil.
Eski.
Eski köprü. Burada da bir restorasyon çalışması var sanırım.
İlkokula dönüşüyormuş.
Evet, şöyle devam edelim arkadaşlar.
Nasıl çıkacağız oraya ya?
Karşıdaki şapel galiba arkadaşlar.
Evet, ileride de kilise var arkadaşlar.
Levhada hamam da gösteriyor ama bir bakalım. Hadi gel.
Neymiş bu?
Arkadaşlar şöyle herhalde kiliseye bakalım. Dışından çekmeye çalışalım. Şöyle çıkalım arkadaşlar.
Her kilisede piyano olur arkadaşlar. Yani görüyorduk.
Arkadaşlar bir de şöyle ilk girişi kapısından itibaren detaylı alalım ve çıkalım. Buradan tam çıktığımızda da karşıda tepe var arkadaşlar. Şu ilerideki tepe. Orası da şapelmiş. O aradaki ee, alanda da galiba eski mezarlık orası. Mezar taşları falan var. Burası kazı alanıymış arkadaşlar. Şöyle de gösterelim.
Arkadaşlar köyde yumuşak volkanik kayalar olduğu için rahat oyulmuş. Böyle bir mağara şeklinde ev gibi yapmışlar. Rahat oyup.
Kilisenin dışında haç kabartması sadece şu noktada benim dikkatimi çekti arkadaşlar. Şöyle. Bir de birkaç eser koymuşlar. Galiba kazıda elde edilen. Onları da gösterelim. Mezar taşıymış bu.
Mezar taşları.
Ortodoks mezar taşıymış. Burada kazıda çıkan eserler herhalde bunlar arkadaşlar. Künt, kaide, çörten, pedestal.
Hep on dokuzuncu yüzyıldan kalma eserler.
Evet. Bu bir yine mezar taşı arkadaşlar. Ortodoks mezar taşıymış. Ve böylece bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu dışından da şöyle gösterelim. Şöyle. Bu ilerideki az önce söylemiştik zaten, şapel mi herhalde öyle diye tahmin ediyoruz.
Bakalım gidebilirsek gideceğiz. Arkadaşlar az önce kiliseden bu şapel sanmıştık ama zaman müzesiymiş.
Yani öyle yazıyor. Bir çıkıp bakmayı düşünüyoruz biz de.
Evet. Çıkalım.
Haydi çıkalım. Arkadaşlar burada da eski, bayağı eski bir mezarlık var tam bu yolda, solumuzda.
Evet arkadaşlar. Zaman müzesine çıktık.
Arkadaşlar çıkınca anladık. Şapelmiş, zaman müzesine dönüştürülmüş. Manzarası bayağı güzel buranın. Yan tarafında dediğim gibi bir e, küçük mezarlık var. Karşıda kilise.
Ve Sille Köyü.
Buralarda Sille Köyü arkadaşlar. Şimdi girelim isterseniz. Buralar komple mezarlık arkadaşlar. Yan taraf yani.
Tarihli el yazmasıymış arkadaşlar. bin iki yüz otuz yedi tarihli. Saat. Takvim.
Hicri takvimler arkadaşlar. Şöyle Osmanlı'da resmedilmiş bu. Osmanlı dönemi bronz usturlap. Çok ihtişamlı gözüküyor. Dünya usturlapı yapılmış arkadaşlar.
İkinci Beyazıt adına Hicri dokuz yüz on bir yılında Al-Ahmar adında bir usta tarafından yaptırılmış eserin çözümlenmemesi İbrahim Aybek çözümlenmesi arkadaşlar, yanlış okudum. Ustalığı ise Cebrail Çukurkaya tarafından yapılmıştır. Bu da arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi usturlap. Arkadaşlar şu da rulo şeklinde ruznameymiş. Bir Osmanlı eseri yine. Matbu ruznamesiymiş. Bu da rubu tahtasıymış. Osmanlı dönemi yine. Yani gerçekten daha çok bilgi edinmemiz gerekiyor. Osmanlı'daki zaman ve saat kavramı hakkında. Osmanlı dönemi hilal yıldızı işlemeli saatmiş bu da arkadaşlar. Şöyle. Ve Osmanlı dönemi cep saatleri. Osmanlı dönemi Cami-i Şerif ve resmi dairelerde kullanılan ahşap kasalı saat. Tabut saat diyorlarmış arkadaşlar buna. Burasının restorasyondan önceki hali sol tarafta göründüğü gibi, sağ taraftaki şu an gördüğümüz bizim de restorasyon sonrası. Roma dönemi güneş saati, Konya Hacı Hasan Camii Şerifi duvarındaki Osmanlı dönemi güneş saati arkadaşlar. Ee, şurada. Bu Roma dönemi göründüğü üzere. Bu da Osmanlı döneminde Hacı Hasan Camii Şerifi duvarındaki güneş saati. Arkadaşlar şapel bu şekilde, biz hızlı dolaştık. Siz de gezip gelip buraya kiliseye, ardından bu şapele, ardından buradaki bu köyün manzarasına gelip bakabilirsiniz. Konya gerçekten gezip gezip bitiremeyeceğiniz bir şehir, bir il, çok büyük. Zaten yüz ölçümü de çok büyük. En büyük ilimiz.
Tarih açısından da birçok eser mevcut.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.